Hoş geldiniz marketime.
Hoş geldin.
Merhaba, buyurun içeri gelin. Çok güzel şeyler getirdim marketime. Bugün açtık marketimi bu arada. Beğendiniz mi? Burada makyaj malzemeleri, kozmetik alanımız var. Burada hayvanlar bölümümüz var. Burada oyuncaklar bölümümüz. Burada elektronik eşyalar, tabak çanak. Burası meyve ve sebze ve burası da kıyafetler bölümümüz. Almak istediğiniz bir şeyler var mı? Evet, ne alacaksınız? Ne istemiştiniz? Ben size bir sepet vereyim hemen. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun abla. Buyurun efendim. Ne istemiştiniz efendim? Ne istedin? Parfüm mü?
Evet.
Kokusuna baksaydınız bir.
Çok güzel.
Çok güzel. Tamam. Başka bir şey almak istemez miydiniz? Bakın burada çok güzel farlarımız var. Rujlarımız var. Parfümler, taraklar. Bakın burada yeni geldi bu. Yeni, yeni çıktı.
O kodadan da kan.
Evet, bu yeni çıktı. Böyle bir tarak almak ister miydiniz? Yeni tasarım.
Hayır.
Aynalarımız var, çok güzel.
Hayır. Ben bir tek
Yüzlük var. Yüzlük almaz mıydınız efendim?
o kadına bir tek bir tane
Ne istemiştiniz?
fondöten var mı?
Fondöten mi?
Evet.
Fondöten yok. Kapatıcımız var. İster misiniz kapatıcı? Kapatıcımız var.
Bu var. Bu var.
O da kapatıcı. Buyurun. Onu mu alacaksınız? Tamam. Evet. Burada hayvanlar var. İstediğiniz bir hayvan var mı? Çok güzel hayvanlarımız var. Böyle çeşit çeşit. Hepsi birbirinden güzeller. Gördüğünüz gibi böceğimiz var, karıncamız var. Bak çok güzel hayvanlar.
Bunlar çok korkunç.
Akrebimiz bile var.
Çok korkunç.
Korkunç mu?
Evet.
Ne yapıyorsun? Saklanıyor musun?
Evet, çok korkunç.
Gel buraya, gel. Gel. Ben varım yanında, gel. Burada çok şirin balığımız var. Balık ister miydiniz?
Evet.
Bakın burada çok güzel kedimiz var. Ay çok şirin. Bakın bu tam size göre.
Evet, bu pembe.
Minnoş. Evet.
Bir tane
Başka hayvan ister miydiniz?
bu.
Kaplumbağa. Evet. Güzel bir seçim. Başka?
Gözümü kapatıp da yedireceğim.
Gözünü kapatıp da seçeceksin. Tamam. Kapat gözünü. Evet.
Sen de dedi.
Bakayım.
Bakalım hangisini seçmiş? Köpüş. Bak köpek.
Aa, ben yemedim.
Sevmedin mi? Bence çok şirin.
Hı.
Hadi artık bu hayvanlar bölümüne geçsek mi? Bakın çok güzel oyuncaklarımız var. Çocuğunuz varsa mutlaka almalısınız. Kız mı erkek mi çocuğunuz?
İki tane, bir erkek bir kız.
Biri erkek biri kız.
Hı.
Burada bir tane ninja kaplumbağa var. Robot var erkekse eğer. Böyle bir robotumuz var. Çok şirin. Süpermen var.
Onu ayırdım adetten.
Evet. Oyun hamuru var. Oynar mı?
Onlar kadınlar.
Tamam, kızın oynar. Böyle toplar var. Bunun sesi çıkıyor mu? Evet. Böyle bir oyuncağımız var isterseniz.
Bak burada.
Aa, şöyle bir arabamız var. Mesela çok şirin.
Bak kırmızı azıcık.
Bununla oynar bence. Evet, o açık. Böyle bir arabamız var. Oynar bence. Çok şirin.
Evet burada.
Evet. <laughs> Al sepetini. Burada elektronik eşyalar var. İstediğim şey var mı? Kulaklıklarımız var. Çok güzel. Birbirinden güzel eşyalarımız var. Orada fotoğraf makinesi var mesela. Çekmek istersen kendine bol bol selfie çekebilirsin.
Bu kaç lira?
O 50 lira. Ama sana 100 lira yaptım.
O zaman ben bunu almıyorum.
Neden? Ama çok ucuz. Dışarıda gerçekten bunun aynısı dışarıda 20 liraya pardon. Bunun aynısı dışarıda 200 liraya satılıyor. Ben sana 100 liraya veriyorum yarı fiyatına. Evet.
Ama yemedim.
Akıllıca seçim.
Ama yemedim.
Doğru, çok olsun. Çok doğru bir hareket.
<laughs>
Evet. Tümüz var. Yeni geldi. Saç kurutma makinemiz var. Saçlarınız çok güzel görünüyor. Bence onları kurutabilirsiniz saç kurutma makinesiyle.
Evet ben de böyle yaptım.
Başka ne satabilir size? Araba satalım. Burada araba <laughs> anahtarımız. Araba satalım.
Hadi bu takmak kabamı yedim.
Yok, bu araba anahtarı.
Evet ama bu...
Araba alır mısınız? Son model.
Evet.
2021 model. Yeni çıktı. Daha sıcak sıcak, taze taze. İster misiniz efendim?
Hayır.
Ama çok güzel.
Hayır.
Pembe araba. Büyük pembe araba. İstemez miydiniz?
Kadın oynar. Hayır.
Arabayla.
Evet.
Sizin kızınız kaç yaşında efendim?
Onda ya.
10 lira mı? <laughs> Hatlar karıştı şu an. Kalk bakalım ayağa. Kalk.
Kalk.
Nasıl bir müşterisiniz? Yerlerde yatıyorsunuz. Yerler pis. Şimdi korona var. Öyle yerlere yatmayınız efendim. Buyurun. Burada takımlı.
Anne, dedi dokuyuna.
Evet. Dışarıda çok korona var. Evet, burada tabak çanağımız var bakın. Size en pahalı takımlarımı göstereyim. İster misiniz? En pahalı takımlarım. Bunlar. Tencere, tabak.
Tamam ama ben bunu kaldıramadım.
Tam çıkar. Evet.
<laughs>
En pahalı takımlarımız. Gel abi gel gel. Batan geminin malları bunlar. Tenceremiz var, tabağımız var, bardağımız var. Hangisini istersiniz?
Tencere mi?
İçinde bir tane var.
Aha, bardak var içinde. Pardon. Karışmış oraya. Tamam. Tamam mı? Tencere mi aldınız? Başka?
Bu doğdu.
Ben size bunların hepsini paket yapıp eve gönderirim.
Hı.
Meyve ister miydiniz? Çocuklarınız bakın. Üzüm çok faydalı.
Hı.
Mısır, biber.
Tamam, ben bunu burada açıp geleyim.
Muzumuz var. Şimdi çok güzel olur tadı. Havuç var. Çok yararlı. Mısırımız var. Hangisini istersiniz?
Bunu.
Tamam. Tamam. Kıyafet istediğiniz bir şey var mı? Tokalarımız var. Kıyafetlerimiz var. Gözlüğümüz var.
Bunlar kaç lira?
Onlar çok para. 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira.
Ben yendim anne.
Sen zenginsin evet, sana bunlar çok az gelmesi lazım.
Yani
Bunlar çok kaliteli hem de en iyi markalar.
etiden aldım.
İkisini alacaksın. Oo, çok güzel. Sana bir indirim yaparım. Bunlar 300 liraydı, sana 400 liraya yapacağım.
Ama yaramadı bunlar.
Sar sar. Gözlük vereyim size.
Tamam.
Şimdi yeni çıktı, yeni tasarım.
Tamam, oraya koy.
Çok pahalı ama sen zenginsin. Sana zaten şey olmaz.
Evet.
Bak bu çok pahalı ama çok güzel bir gözlük. Şimdi böyle moda. Her yerde bu gözlükten var.
Tamam.
Şöyle bir çanta verebilirim. Bu da yeni moda, yeni tasarım. Ünlü bir tasarımcının.
Bu gazeteye buraya
Çok pahalı bu. Sınırlı sayıda geliyor ülkemize.
O zaman ben bunu almıyordum.
Sınırlı sayıda diyorum. <laughs> Bunun için böyle ismini yazdıranlar var bana. Bence alın mutlaka. Başka ne satabilirim size? Ne satsam, ne satsam.
Kıyafet fiyat var.
Kıyafet. Şunu alın bence, kızınız doğum gününde giyer. Partide giyer. Bunu da alın bence. Günlük kıyafet. Tokayı da alın. Siz hepsini alın. Bunu da alın efendim. Bunu da alın, bunu da alın. Hepsini alın. Tokaları da alın. Bütün mağazamı topladınız.
<laughs> Yapıyorsun da.
Onları ben size paket yapıp götüreceğim, göndereceğim evinize, kapınıza kadar. Tamam mı?
Ama ben niye istiyorum?
Şimdi hepsini nasıl vereyim size efendim? O kadar şeyimiz yok. Evet, şimdi gelelim. Ne kadar tuttu? Ne kadar çok şey almışsınız efendim. Şuradan bir poşet alayım size. En büyük poşetimden çıkaracağım.
Hiç verdiniz onları.
Şuna. Şu poşeti açıp bana yardımcı olur musunuz?
Açtım.
Boş durmayın orada.
Şu an tutar 47 lira 25 kuruş. Yani 47 milyar 250 milyon lira dıdıt dıdıt dıdıt.
Ben tutuyordum.
Başka?
Kart.
Sen bana bırakır mısın? Aa. Geri kalanını karttan mı çekeceğiz? Buyurun efendim. Hemen yazalım. Alışverişiniz için teşekkür ederiz efendim. Alışverişiniz için teşekkür ederim. Bir daha bekleriz, gene bekleriz. Harçlık mı vereceksiniz? Teşekkür ederim.
Evet. Bir tane daha
Bakayım ne kadar harçlık var. Uuu, çok iyiymiş.
Bir tane daha açtık. Ayın.
Kartlarını da mı veriyorsun bana?
<laughs>
Bize böyle bol bol sürekli gelin, tamam mı?
Tamam.
Arada bir gelin. Çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, market bölümümüzün ikinci kısmını çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Bay bay.